Zaten İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, İsveç hükümetinin bu yaz NATO'ya katılma konusunda ümitli olduğunu açıklamasının Amerika Birleşik Devletleri ve yandaşlarınca Türkiye'de planlanan bir iktidar değişikliğinin sonrasına ertelendiğini söylemesi de bu düşüncemizin doğruluğunu ispatlamaktadır. Tabii bu konuda Türkiye'deki hangi siyasi aktörler böyle bir güvence vermiş olabilir diye bir soru aklımıza gelebilir. Bunun açık yanıtı şudur ki bu aktörler Büyük Atatürk'ün hangi istiklal vardır ki ecnebilerin nasihatleriyle, ecnebilerin planlarıyla yükselebilsin, tarih böyle bir hadiseyi kaydetmemiştir sözünden bir haber olanlardır. Ülke siyasetini ve geleceğini Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin politikalarıyla ve hedefleriyle örtüştürme gayretine girmiş bazı muhalefet partilerinin Avrupa Birliği ülkeleriyle kapalı kapılar arkasında yaptıkları görüşmelerde İsveç'e ve Finlandiya'ya NATO üyeliği garantisi vermiş oldukları anlaşılıyor. Peki bunu yapmış olabilirler mi diye de sorarsanız, o zaman da bu aktörlerin mensubu bulunduğu Altılı Masa tarafından otuz Ocak'ta açıklanan Ortak Politikalar Mutabakat Metni elimizdeki en bariz delildir. İçeriği ve kapsamı itibariyle bu mutabakat metnini incelediğimizde öncelikle Cumhuriyet'in kurucu iradesinin teslim alındığını, olası sonuçları itibariyle de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni teslim alma metni olduğu açıkça görülmektedir. Bunun en önemli işaretinin açıklamanın yapıldığı salonun yapısındaki manzaradan başlayarak görüldüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Nedir bu işaretler? bir. Toplantının yapıldığı salonda Türk bayrağına yer verilmemiş. Yani Türk bayrağı yok. İki. Toplantı salonunda Atatürk resmine yer bulunamamış. Yani Atatürk yok. Peki bu milli simgeler sadece salonda mı yok? Hayır, açıklanan metinde de bunlar yok. Zira Atatürk adı sadece üç maddede yer almış. İkisi yirmi altıncı ve yüz otuz altıncı sayfalarda Atatürk Havalimanı, biri de yüz on yedinci sayfada Atatürk Orman Çiftliği için düşünülen konular içinde geçiyor. Türk bayrağı kelimesi zaten yok. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, bahse konu metinde sadece Atatürk ya da Türk bayrağının yokluğu dışında başka bazı konulardan da söz edilmemiş.